Arkamdan bir sesler geliyor. Acilen koşmam lazım. Hemen koşayım şöyle, koşayım koşayım, kaç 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 kaç. Arkamdan koşuyor, arkamdan koşuyor. Koşmam lazım, kaçmam lazım. Huh, tamamdır. Sonunda kurtuldum galiba. Lan bu sesler ne lan böyle? Hayır. Evet, şöyle hemen baltamı yapayım. Tamamdır. Elmas baltamı sonunda oluşturdum. Oo arkadaşlar, siz de mi buradaydınız? Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok gizemli bir olay çözmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu baltayla arkadaşlar şimdi ısınmak için odun toplamaya gideceğim. Ve arkadaşlar şu an sizlerle gördüğünüz bu köyde arkadaşlar bir cinli köydeyiz. Bu cinli köyü arkadaşlar çözmeye çalışacağız. Neyse. Bu arada kanalıma abone olmayı ve arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Neyse şimdi devam edelim. Neyse gece olmadan hemen odun kırıp arkadaşlar acilen evime dönmem lazım. Bu gizemli köyü çözmemiz lazım arkadaşlar. Neyse hadi bakalım şimdi hızlıca arkadaşlar ormana doğru yolculuğumuz başlasın. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada yanımda arkadaşlar bugün kimseler yok. Çünkü buraya tek başıma geldim. Ailemi katamazdım biliyorsunuz. Neyse gidelim bakalım şöyle. Şöyle tamamdır. Bu taraflara gidelim. Lan cızırtı sesi geldi. Bir şey kırıldı galiba. Şöyle. Sen kimsin lan?
Anne merhaba.
Merhaba merhaba. Senin ne işin var burada?
Hemen bu ormandan gitmen lazım.
Neden?
Bu orman cinli. Bu ormandan git. Başın belaya girer yoksa.
Ne diyorsun ya? Korkuttun beni zaten. Tövbe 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 tövbe. Neyse arkadaşlar fazla korktum. Neyse gidelim arkadaşlar, ağacımızı kırmaya devam edelim. Hızlıca gideceğim ve ağacımızı kırmaya başlayalım. Hop. Vallahi arkadaşlar bu sefer var ya şu baltam kırılana kadar ağaç kıracağım. Umarım arkadaşlar bu o gördüğünüz odunların arkadaşlar hepsini kırmam yani. Böyle kıralım böyle kır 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 kır. Bu arada videomuzu beğenmeyi arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar korkunç videolar istiyorsanız videomu beğenmeyi ve arkadaşlar sağ taraftan da yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Böyle arkadaşlar kırdık, tamamdır. Bu arada oğlumu da arkadaşlar bugün okula bıraktım. Ona söylemeden geldim buraya. Umarım başıma bela gelmez arkadaşlar. Böyle tamamdır. 32 tane kırdım. Tamamdır, bu odunu da kırdım. Oh be. Baltam da kırıldı. Bu kadar uzun topladım. Artık eve dönmem lazım. Of, yağmur da başladı. Artık eve dönme vaktim geldi. Buralar kötü demiştim o gördüğünüz köyde arkadaşlar. Acaba doğru mu söyledi ya? Çok değişik sesler duyuyorum. Etraftan ayak sesleri de duyuyorum. Allah'ım yarabbim, korkmaya başladım. Ben hangi taraftan gidecektim ya? Bu taraftan mı? Sağ taraftan mı? Yoksa sol tarafından mı? Yoksa arkamdan mı? Arkadaşlar galiba evimi kaybettim. Of ya of ya, korkuyorum. Bir yandan düşüyorum. Etrafı arkadaşlar aramaya başladım o zaman. Allah'ım kimse var mı? Alo, kimse var mı? Neyse arkadaşlar devam edelim bakalım şöyle. Of tamamdır. Arkadaşlar galiba kimse yok ya. Aa, kimse var mı? Alo.
Çık buradan.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar birisi konuştu. Kim konuştu lan? Kimsin sen? Kimsin sen? Arkadaşlar galiba dediği doğru oldu. O ne lan öyle? Arkadaşlar etraftan çok kötü sesler geliyor. Ayak sesleri falan duyuyorum. Neyse neyse neyse. Orada bir ışık gördüm arkadaşlar. Bu ışık da böyle ya. Şöyle bakayım bir. Ha arkadaşlar o kadar önemli bir şey değilmiş. Neyse. Benim acilen arkadaşlar eve gitmem lazım. Hemen evin yolunu bulmam lazım. Şöyle arkadaşlar bu taraftan gideceğim. Umarım arkadaşlar evimin yolu bu taraftadır. Daha sonra arkadaşlar yarın bir daha ağaç kırmaya gelmem lazım. Ama bu korkuyla ben bir daha ağaç kırmaya nasıl gideceğim ya? Burada kamp yapan birileri var. Neyse. Onlar arkadaşlar bulaşmadan hemen eve doğru gideceğim. Evet evet evet, evimi buldum arkadaşlar. Hemen gidip hemen uyuyup arkadaşlar. Daha sonra umarım bu yağmurdan da kurtulabilirim. Şöyle gidelim bakalım. Of arkadaşlar of, neler oluyor neler oluyor ya. Allah arkadaşlar demin duydum çıtırtılan var ya, elim ayağım titriyor. Neyse neyse, hemen arkadaşlar şu odunlarımızı sandığımıza bırakalım. Artık uyuyayım ya. Çok güzel uyudum ya. Neyse neyse. Bu kadar odun bana yeterli olur ya. Artık etrafı gezme zamanım geldi. Şimdi etrafı falan gezelim bakalım. Orada bir köylü görmüştüm ya. Acaba köylü hala orada duruyor mu? Neyse gidip ona bir şeyler soracağım. Daha sonra ormanı gezmeye devam edeceğim. Dün gece nasıldı ya arkadaşlar? Çok fazla korktum. Umarım arkadaşlar bu gece de öyle olmaz. Bu gece erken dönmeye çalışacağım. Neyse şöyle hemen gidelim bakalım o köylünün yanına. Biraz arkadaşlar bilgi öğrenelim. Şu köylü nerede ya? Hey köylü neredesin?
Lan neredesin lan sen? Neredeydin tüm başına?
Bilmiyorum. Etraftan çok değişik sesler geldi dün akşam.
Ben sana söylemedim mi lan?
Ben söyledim de abi. Ben ne bileyim gerçek olacağını.
Ana ne yalan atması lan, saçmalama.
Abi ya ne yalan atma ya. Yalan attığını söyle ne olur ya, korkuyorum bak.
Ana ya korkarsan kork, Allah Allah. Bu ormana bir daha girme.
Tamam ya tamam ya. Neyse ben cesaret alıp arkadaşlar bir daha gireceğim. Neyse etrafı biraz arkadaşlar keşfedelim bakalım. Umarım arkadaşlar kötü oya gördüğünüz yaratıklar arkadaşlar. Onun dediği cinler arkadaşlar karşılaşmayız. Neyse bakalım bakalım etrafta neler varmış. Arkadaşlar etrafta hiçbir şey bulamadım. Etrafı deminden beri geziyorum ama koyun ve arkadaşlar inek buldum. Neyse devam edelim bakalım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar köyden de bayağı uzaklaştım. Umarım köyü bulabilirim. Böyle gidelim bakalım. Gece doluyor zaten. Bakar mısınız arkadaşlar? Güneş bildiğiniz arkadaşlar şu an yani batıyor. Yukarı doğru çıkıyor. Neyse gidelim bakalım şöyle. Koyun var burada. Etrafta. Ne sesi lan öyle? Arkadaşlar bir ses duydum. Allah'ım yarabbim ya. Yine başladı arkadaşlar. Gece her zaman böyle korkunç olmak zorunda mı ya? Allah'ım yarabbim, koyunların sesiymiş. Neyse devam edin devam edeyim. Böyle devam edelim bakalım. Demin arkadaşlar demin yaptığım baltayı kaybettim ve arkadaşlar bir yere düşürdüm. Ama nereye düşürdüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi arkadaşlar o baltayı arayacağım. Şöyle bakalım bakalım balta nerede? Böyle bu taraflara falan düşürmüştüm ya. Böyle arkadaşlar gördüğünüz bir tane lav bir yeri bulmuştuk ya. Demin o lavlı yere gittim arkadaşlar ve o lavlı yeri yeniden kaybettim. O lavlı yeri bulmamız lazım. Böyle etrafı arayalım bakalım. Of arkadaşlar bulamadım ya. Neyse aramaya devam edelim. Vallahi arkadaşlar köyden de uzaklaştım. Hem evin yolunu arkadaşlar bu sefer gerçekten unuttum. Neyse şöyle bakalım bakalım. Aha arkadaşlar galiba Buldum buldum buldum. Bekle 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 bekle. Şöyle bakalım bakalım arkadaşlar. Burada lav olması lazım. Evet. Baltamı buldum arkadaşlar. Baltam buradaymış. Neyse şu baltamı alayım da. Neyse biraz daha odun kırsam ya. Belki arkadaşlar evime dönemeyip kendime küçük bir barınak yapabilirim. Aynen aynen, biraz daha odun kırayım. Buraya arkadaşlar kıralım bakalım şöyle. Kırıyorum şöyle. Hop arkadaşlar kır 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 kır. Tamamdır, kıralım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, kırdım. Şöyle hop. Allah. Allah! Nereye lan burası neyse. Allah'ım arkadaşlar. Bir yere düştüm. Bir merdiven var burada. Acaba aşağıdan inmeli miyim ya? Arkadaşlar ne oluyor? Kurtarın beni buradan. Kurtarın beni buradan. Kimse yok mu? Ne oluyor arkadaşlar ya? Neyse. Bakalım bakalım şöyle. Gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım böyle dikkatli olarak gideceğim. Bakalım bakalım. Böyle. Hayır, öyle öyle öyle. Orada arkadaşlar bir iskelet var. Allah'ım yarabbim. Orada bir ışık daha var. Acaba ne var orada ya? Hemen gidiyorum, ben girmeyeceğim oraya, girmeyeceğim oraya, girmeyeceğim oraya. <laughs> Korktum arkadaşlar, vallahi korktum. Neyse ya arkadaşlar, girmem lazım. Belki önemli bir şey olabilir. Şöyle girelim bakalım şöyle. <laughs> Allah, yarasa sesleri de geliyor. O yarasa sesi neydi ya? Şöyle bakalım bakalım. Burada bir iskelet sesi var. Aha, burada tabelalar var. Tabelada ne yazıyor ya öyle? Öleceksin. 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 Ne oluyor ya burada? Burada bir sandık var. Sandığa bakalım bakalım. Aa, arkadaşlar bu sandık boş. Şöyle devam edeyim. Aa, bu kapıyı açmam lazım benim. Oradan arkadaşlar bir yere gidiyor. Hemen açalım şöyle kapıyı bir dakika. Kır lan kapı lan, kır lan, kır lan, kır lan, kır lan, kır lan. Kıracağım lan, kıracağım arkadaşlar bir dakika. Kırıl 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 kırıl. Ah, tamam arkadaşlar. Kapıyı kırdım. Neyse. Hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Orada ne varmış? Öğrenmek istiyorum acilen. Şöyle gidip bakacağım. <laughs> Bu ne böyle? Arkadaşlar kaçın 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 kaçın. Siren kafa burada.
Gel lan buraya.
Hayır arkadaşlar. Vallahi canavar sesini çıkartıyor. Hemen gitmem lazım buradan, gitmem lazım. Arkadaşlar umarım beni yakalayamaz. Şöyle gidelim bakalım. Hayır arkadaşlar, kaç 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 kaç. Umarım arkadaşlar köyümü bulabilirim. Nerede burası, neresi? Arkamdan geliyor, kaçmam lazım. Kaç oğlum kaç oğlum kaç. Gelmemesi lazım. Neyse kurtulduk arkadaşlar. Hayır bu ne böyle? Canavar sesi geliyor. Hayır hayır, bir şey yapma bana. Hayır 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 hayır. Hayır. Rahat bırak beni, rahat bırak beni, rahat bırak beni. Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hayır arkadaşlar, hayır hayır hayır, hayır, gel buraya, gel buraya. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Hayır.